Gaziantep Valisi Davut Gül açıklamalarda bulundu. on beş kişinin hayatını kaybettiğini söyledi. yirmi iki kişi yaralı, e, çevre hastanelere kaldırıldılar. Ne yazık ki Gaziantep'in Nizip ilçesinde meydana gelen e, bu kazanın görüntülerini, ne yazık ki bilançosunu sizlerle paylaşıyoruz. Katliam gibi bir kaza, yani tabiri caizse ne yazık ki on beş kişi hayatını kaybetti burada. yirmi iki yaralının olduğu söyleniyor. Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolunun Nizip bölümünde gerçekleşiyor bu kaza. Kazaya müdahale ediyor park halindeki ambulans ve itfaiye aracı. Aynı zamanda da bölgeye bu kazayı haber yapmak üzere gelen İhlas Haber Ajansı var, canlı yayın aracı. Ve o otobüs önce canlı yayın aracına çarpıyor, ardından da o kaza zincirleme haline geliyor. Çünkü yolun sağ tarafında bu araçlar e, park etmiş durumdalar. Olaya müdahale etmeye çalışıyorlar. Bir araç görmüş olduğunuz gibi şarampole devrilmiş. İlk kaza böyle meydana geliyor. Şimdi Gaziantep Valisi Davut Gül on beş kişinin hayatını kaybettiğini açıkladı. Yaralılarımız var dedi. Neler söyledi ilk olarak, ilk resmi açıklama validen geldi. Bir dinleyelim yeniden isterseniz.
Nizip'e on kilometre mesafedeyiz. Bir otobüs kaza yapıyor on kırk beş civarında. Buna itfaiye, sağlık ekipleri ve diğer mesai arkadaşlarımız müdahale ederken iki yüz metre geride başka bir otobüs kaza yapıyor. iki yüz metre geride başka bir otobüs kaza yap-, kaza yapan başka bir otobüs kayarak ekiplerimize ve yaralılara çarpıyor. İlk belirlemelere göre on beş tane maalesef vefat eden vatandaşımız var. Bunların içerisinde üç tanesi itfaiye görevlisi, iki tanesi sağlık görevlisi, iki tane de gazeteci arkadaşımız var. Şu an müdahaleler devam ediyor. Yaralılar hastanelere sevk edildi. Vefat eden hemşehrilerimizi şu an naklediyoruz. Emniyet ve savcı itfaiye görevlerini yapıyor.